Geldik göze. Yakına bakmak parasempatik sistemin görevi. Sempatik sistemde midriyazis olur. Çevreyi daha iyi görüp mücadele edebilmek için. Ama artık tehlike geçti. Mücadeleye gerek yok. Elimize bir iş alıp onunla uğraşacağız veya yemek yiyeceğiz. Yani yakına bakacağımız faaliyetlerde bulunacağız. Yakını görmek akomodasyon demek. Siliyer kas kasılacak ki, kasılacak ki akomodasyon olsun. Siliyer kasın kasılması glokomda işe yarar. Çünkü gözün ön kamerasındaki sıvı akos hümör siliyer kasın kasılmasıyla daha fazla akış imkanı bulur ve göz içi basıncı düşer. Sempatik aktivasyonda midriyazis olur demiştik. Yani göz bebeği büyür. Parasempatikte ise miyozis olur. Yani göz bebeği küçülür. Miyozise yol açan irisin sirküler kasının kasılmasıdır.